Şimdi Rusya-Ukrayna savaşına uzanacağız efendim. Rus ordusu Ukrayna genelinde enerji tesislerine saldırılar düzenledi. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de de büyük bir elektrik santrali hedef alındı. Rusya, Ukrayna genelinde çok sayıda enerji tesisine saldırı düzenledi. Başkent Kiev'deki büyük bir elektrik santrali füze ve insansız hava araçlarıyla vuruldu. Saldırı sonrasında santral tamamen tahrip oldu. Odessa, Harkov, Zaporijya ve Lviv bölgelerindeki trafo merkezleri ve elektrik üretim tesisleri de saldırılar sonucu hasar gördü. Ukrayna Hava Kuvvetleri saldırılarda toplam seksen iki füze ve İHA kullanıldığını duyurdu. Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy saldırıyı terör olarak niteledi. Rusya'dan yapılan açıklamada ise saldırıların Ukrayna'nın Rusya'daki petrol, gaz ve enerji tesislerine yönelik İHA saldırılarına yanıt olduğu aktarıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.